Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü bugünkü videomuzda dostlarım ne yapacağız biliyor musunuz? Her şeyi yiyeceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Ha, gerçekten her şeyi yiyeceğiz. Ben on veya yani yedi ay önce bir tane video çekmiştim arkadaşlar. Her şeyi yeme videosu. O videoyu hatırladınız mı? O videonun tekrarını çekiyoruz. Yani ikinci bölümünü çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar videoya. Nasılsınız, iyi misiniz dostlarım? Lütfen kanalımıza abone olun, videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videonun ikincisini çekiyoruz. Bugün gene aynısı gibi her şeyi yiyeceğiz arkadaşlar. Mesela bir test edelim. Mesela şuradaki odunu yemek istiyorum. Kırıyorum mesela. Kır kır kır. Hoppa. Nyam nyam. Çok güzelmiş arkadaşlar ya. Çok bayıldım tadına ya. Bayağı arkadaşlar iyiymiş yani. İşte böyle yiyeceğiz dostlarım. Bakın şimdi, bakın şurada karşıda köy var, bakın gördüğünüz gibi. Lütfen kanalımıza bu arada abone olun. Bu, video, bu videolarda çok emek vardır dostlarım. Haydi bakalım. Şimdi bir o yakındaki köye gidelim arkadaşlar. Acaba bu köy nereden çıktı? Ben, ben bilmiyorum vallahi arkadaşlar. Evet, şuradaki meşaleyi al alalım, belki lazım olur. Evet arkadaşlar, şimdi buradan içerilere bakalım. Ben meşaleyi çok canım çekti ya. Yemek istiyorum. Of abi çok tatlıymış. Ne? Ne geldi lan? Bir şey geldi ama ben de... Aa, köylüyü yiyebiliyorum. Aa, yedim arkadaşlar. Gel gel, yiyeceğim seni. Gel buraya, gel buraya. Yemek istiyorum. Ye şunu ya, ye ya. Neyse tamam, yemeyeceğim. Hadi bak köylü, vazgeçtim. Hadi şanslısın bak, yemiyorum ya. Ay vay, burada gene yiyeceklerimiz varmış ya. Abi ben kömür kömür yemek istiyorum mesela. Vay, kazmayla şu şunları yemeyeceğim arkadaşlar ama küreği yiyeceğim. Yiyelim ya şöyle, o küreği yedik, tamamdır. Bunlar diğerleri bize lazım olacaktır dostlarım. Tamam, şimdi odun falan kaz. Şöyle alalım arkadaşlar biz. Tamam, seni de alalım. Tamam. Şimdi böyle bunları yeriz biz yolda. Evet, şimdi kazalım arkadaşlar ağaç. Ee, demir golem varsa onu keseceğiz dostlarım. Hemen şöyle kas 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 kas, tamam. Direkt şöyle crafting table yapalım. Ee, ben niye crafting table yaptım şimdi? Hani bilmiyorum ama tamam, hemen taş kazalım dostlarım. Bir de taşı yiyelim bakalım, taş nasılmış, bir toprağı yemek istiyorum. Ay, toprak yenmiyormuş, çok kötü ya. Baksana beni zehirledi resmen. Dostlarım bir daha toprak yemeyeceğim. <laughs> Zehirledi beni, zehirledi. Yemeyeceğim. Toprak benim canımı acıttın. Benim canımı acıttın sen toprak. Ben de senin canını acıtacağım, acıtacağım diyormuşum, şaka tabii ki yani. Neden acıtayım ki? Madencilik zor iş be. Şuna baksan iki saat kollarım yoruluyor. Allah Allah. Neyse hemen yorulacağız falan ama yani kazacağız arkadaşlar. Bak kanala lütfen abone olun ha. Vallahi küserim arkadaşlar size. Lütfen bakın abone olun. Küserim, yemin ederim küserim ha. Tamam hadi. Şimdi buradan çıkma zamanımız geldi. Bunları da şöyle kazalım. Tamamdır, kazdık. Şimdi buraya crafting table'ımıza gelelim. Şimdi bak e, balta yapacağız dostlarım. Hemen şuradan baltamızı yaptık. Bak yani baltayı yaptık mı yaptık. Tamam, baltayı yaptığımıza göre şimdi biz de ne yapacaktık ama unuttum. Bak şimdi ne yapacağımızı unuttuk. Tamam ya, ben bir şey yapmak istemiyorum canım. Var aslında yapacağım bir şey. Ya benim canım bir kılıç yemek istedi var ya. Ama ben şimdi yiyeceğim için iki tane yapmam lazım. Yani diğeri yedek olsun. Şöyle bir kılıcımızı yiyelim. Oh mis gibi. Şöyle ekmeğimizden de yedik. Tamam. Şimdi bu kılıcı alalım buraya. Ne olur ne olmaz, belki yaratık falan çıkar, öldürürüz onu. Ya bir de demir golem falan yok mu abi ya? Hiçbir yerde de demir, demir golem yok ya. Şurada tarlada bir şey var mı acaba? Tamam, bir tarlaya doğru gidelim şöyle. Aha. Şunları alacağım arkadaşlar ya. Bunlar bizim karnımızı bayağı bir doyuruyor. Gel köylü, seni yiyeceğim. Pardon. Seni yiyeceğim ya ben.
Gel gel ya, yiyeceğim ya, sen kaçma sen kaçma. Kaçma lan. Aa ben bunu yiyeceğim ya, canım çok istedi. Heh tamam, bunu da yiyelim. Oğlum bildiğin her şeyi yedik lan. Harbi şu kömürleri falan da alalım arkadaşlar, işimize yarayacaktır illaki. Tamam. Şimdi bir de işte elmas falan yiyeceğiz. Eğer elmas bulursak elmas yiyeceğiz dostlarım işte. Şimdi arkadaşlar ee, hemen gidelim şöyle, git git git. Nereye gidiyorum ya? Neyse tamam. Arkadaşlar boş yapmayalım da fazla. Şimdi madene ineceğim tabii, maden bulabilirsem ineceğim arkadaşlar. Ee, nereden nereden kazalım isterseniz madene? Yani madene nereden gideceğiz? Köyün oralarda bir yerde maden var mıdır? Bak şurada bir yer var. Şuradan şuradan gidebiliriz. Oha, yaratıklar var. Ne haber lan zombi? Zombi öldürelim seni biz bir ya. Tamam. Şuradaki kömürleri de alalım arkadaşlar. Meşale falan yaparız yani. Tamam. Şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Şuradan gidelim. Bu maden nasıl bir maden? Şöyle birazcık da taş kazalım. Taş yiyeceğim çünkü ben. Nyam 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 nyam. Nyam nyam nyam. Arkadaşlar her şeyi yiyoruz ya. Her şeyi, tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle gidelim. Tamamdır. Arkadaşlar yakında bir Minecraft sunucusu da açabiliriz bu arada. Gelmek isterseniz tabii ki gelebilirsiniz ama yakında Minecraft sunucusu açabiliriz. Onu da bilmiyorum tabii ne zaman açarız falan. Neyse şimdi arkadaşlar ben güzel bir doğru düzgün bir maden bulayım en iyisi. Şöyle kazalım arkadaşlar. Hayır. Arkadaşlar düzgün bir maden buldum da burası yaratık kaynıyor bildiğiniz ya. Hayır gelmesinler. Lütfen gelmesinler. Şu demiri de alalım arkadaşlar. Benim canım çünkü demir yemek istediği için ben demir... Hayır! Oğlum ben sizi yiyebiliyor muyum mesela? Ben şunu bir... Evet yedim bir tane demirden. Ben peki ya ben seni yiyebiliyor muyum? Merak ettim. Hayır gel buraya. Ay yiyebiliyor muyum gerçekten? Ya yiyeceğim abi. Senden mi? Ne ne? Hayır hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Lütfen yardım edin. Şu demiri almadan olmaz tabii. Şu demiri alalım ya. Tamam. Gözüm kalır yoksa arkadaşlar. Şunu da benim canım redstone yemek istedi. Şimdi redstone yemem lazım. Oha bayağı hız verdi bak. Hız verdi. Acele verdi. Direnç verdi gördüğünüz gibi. Ya iskelet utanmadın yani. Üşenmedin buraya kadar da mı geldin be? Şu demirleri de alalım arkadaşlar. Acaba elmas bulup yiyebilir miyiz yani? Elması yiyebiliriz ama nasıl bulacağız elması arkadaşlar? Çok zor bulunuyor ya. Şimdi arkadaşlar şu, şu demiri de alalım. Bayağı bir demir bulduk. Bunları ısıtacağım arkadaşlar. Kendime demir set falan yapıp yiyeceğim sonra. Ha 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 ha. Ya ne kadar açım, aç bir insanım ben ya arkadaşlar. Hayır hayır. Git buradan. Git buradan. Gelme lan. Gelmeyin lan. İki, iki zombiler. Ne geliniyorsunuz? Tamam öldürdüm sonunda ya. Tamam arkadaşlar. Sıkıntı yok. Tamam. Şimdi ee, şurayı, şu demirleri de alalım. Tamam artık demirlerimizi ısıtmanın zamanı geldi. Allah'tan bak crafting table yanıma almışım.
Şuna bak, tahtaya bak. Arkadaşlar tahtayı görüyor musunuz? İki tane tahtam var. Nasıl ısıtacağım ben bunları? Tam çubuklarımız vardı. Bunları da ısıtabilir miyiz ki acaba? Çubuklarımız falan ama var ama ısıtabilir miyiz ki? Tamam arkadaşlar onlar orada ısı, ısına dursun. Ben daha fazla demir kasasım geldi şimdi. Bu demirleri de ben gömüreceğim arkadaşlar ya. Acıktım çünkü baksana. Tamam. Bu demiri de artık kıyamız olsun. Biz yiyelim bu demiri de. Hayır! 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 Hayır git buradan. Git buradan. Git buradan. Taşımız var mı? Tamam burayı kapatırız biz yani. Tamam bak kapattık gördünüz mü? <laughs> Tamam şu demiri de alalım. Belki yerim. Şöyle yiyelim şu orman meyvesinden de. Bak bundan da yemek istiyorum çünkü canım çok çekti. Tamam. Arkadaşlar şu altını yemek istiyorum bir de. Altını yiyince bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Ya aynı özellikler geliyor ama arkadaşlar yani canımızı falan dolduruyor yani en azından. Tamam şunu da ısıtalım. Bunlarla ne yapalım? Bununla ne yapalım ya? Bilmiyorum ama bir şeyler yaparız yani. Tamam. Allah kahretsin. Ya abi siz kimsiniz ya? Tamam sıkıntı yok. Tamam öldürdük öldürdük. Yani patladı ama ben öldüremedim ama olsun yani, yine de ben kahraman. Şimdi şımarmaya gerek. Allah'ım niye hep benim başıma gelir bunlar, anlamıyorum ki arkadaşlar. Beni sevmiyor mu? Sevmiyor mu bu oyun beni yoksa? Demek ki artık sevmiyormuş beni. Şöyle yiyelim bunu da. Tamamdır. Haydi bakalım şimdi daha fazla. Ama ya elmas bulup yemek istiyorum ama yok işte. Şimdi gideceğim şu demiri de alacağım. Yani abi ben bu zombilerden nasıl kurtulacağım acaba? Mineshaft mi lan? Aa mineshaft buldum, şansa bak. Tamam bunu da alalım arkadaşlar. Bu video survival videosu arkadaşlar sanırım. Yani her şeyi yeme videosu ama bir de bir yandan da survival çekmiş olduk. Yani hiç Minecraft'ta uzun zaman oldu survival gibi videolar çekmiyorduk böyle arkadaşlar. Özlemişim çekmeyi. Yani özledik arkadaşlar yani eski videolarda çok survival falan çekerdik böyle. Özledim lan aga be. Neyse. Tamam. Bambunun ne işi var? Arkadaşlar evet, bambunun burada ne işi var? Biz bambu ormanında mıyız? Olabiliriz. Baksanız abi. Tamam öldürdük bunu da. E bambu nerede? Lan bambu yandı mı? Arkadaşlar birazdan videoyu bitireceğim bu arada. Şu ipi de yiyeceğim ya. Arkadaşlar güvendeyim, sıkıntı yok. Bu nasıl bir mineshaft anlamadım ki arkadaşlar. Tamam şimdi şimdi burayı da kazalım. Neyse bir ses geliyor ama ne sesi bilmiyorum. Tamam çıkabiliriz buradan ya, tamam arkadaşlar sıkıntı yok. Arkalara falan bakayım da arkadaşlar belki bir şey kaçır, kaçırmışızdır. Yani tamam o demirleri alırız, sıkıntı yok. Oğlum burası lan mı lan? Tamam şu şunları falan alırım, belki yolda yerim arkadaşlar. Tamamdır. Aha arkadaşlar bakın elması yiyince ne olduğunu çok merak ediyorduk. Bakın elmas çıktı gördüğünüz gibi. Tamam şimdi burayı şöyle e, yol yapalım. Düşme ne olursun. Düşme. Evet elmaslar. Arkadaşlar elması yiyince bakalım nasıl bir özellik veriyordu. Bunu çok merak ediyorduk. E, çok merak ediyorduk ve şimdi yiyorum. Hazır mısınız? Haydi bakalım. üç, iki, bir.
What? Oha! Arkadaşlar bakın şuna bakın, özelliklere bakın. Emiş iki, hız iki, kuvvet iki, acele iki, direnç iki. Oha! Bakın dur dur şunu da kazalım. Bak acele geldi yani bir de. Tamam. Her şeyi çok hızlı kazıyoruz gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar ben de ufaktan şöyle bir videoyu bitireyim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir dostlarım. Lütfen böyle survival tarzı videolar istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.
Abone olmayı unutmayın lütfen.